Selam millet, bugün sizlere nasıl web sitesi yapılır onu göstereceğim. Kendiniz yazacaksınız web sitesini. Basit olacak bu videoda ama ilerleyen videolarda daha güzel şeyler yapmayı göstereceğim. İlk önce bir metin belgesi açıyorsunuz. Ondan sonra da uzantısını index.html, evet. Notepad ile yapacağım ben. Siz nasıl yaparsanız yapın. Yani Notepad++ da kullanabiliriz. Ama buradan not defteri de kullanabiliriz. Ama görünüş olarak daha güzel olduğu için ben Notepad++'ı tercih ediyorum. İlk önce HTML yazıyorsunuz. Aşağı indir slash HTML yazıyorsunuz. Slash head, yok head slash değil. Normal head yazıyorsunuz. Kafa anlamına geliyor. Aynı zamanda da içerisinde sitede gözükmeyen hani komut satırlarını çalıştırmaya yarıyor. Buradan kapatıyoruz head'imizi. Buradan HTML açıp buradan kapattık. Buradan head'i açtık, buradan kapattık. Şimdi bir tane de body. Body vücut anlamına gelir zaten. Mesela bodybuilder vardır. Vücut yapıcısı falan. Hani kas geliştirirler. Onun gibi body. Bu da sitemizin gövdesidir. Buraya ne yazarsak o çıkar. Mesela yazı yazalım. Kaydedelim. Ctrl S yaptım. Şuradan hemen ben Internet Explorer'la açacağım. Evet. Çıktı. Tabii ki de Türkçe karakter desteklenmediği için yazı olmaz. Yazı. Hani öyle oluyor. <laughs> Şimdi evet. Gördüğünüz gibi buraya çıktı. Ama bu çok sade gözüküyor. Yani baktığımızda mesela YouTube'a, YouTube bayağı güzel bir web site. Da youtube.com. Mesela bunları YouTube gibi siteleri nasıl yapıyorlar? YouTube gibi siteleri daha çok zaten şey kullanarak, CSS diye bir web dili var. Onu kullanarak yapıyorlar. Hani daha güzel duruyor. Onun dışında JavaScript falan kullanıyorlar şunları açıp kapamayı yapmak için. Yani. Ama bu videomuzda ben sadece HTML kullanmayı göstereceğim sizlere. Hani karmaşık işler bunlar biraz. İlk önce buraya geliyoruz. Bir title verelim. Title başlık demek zaten İngilizce'de. Şöyle kapatıyoruz. Tabii ki de kapatmazsak olmaz. Kodlarımız kaçar. <laughs> Şimdi mesela title'ımızı ne verelim? Video verdik.
Burası değil. Şöyle geliyoruz. Çalıştırdığımızda, hatta bu burada açık kalsın. Şunu kapatayım. Bu burada açık kalsın. Gördüğünüz gibi başlığı video oldu. Şimdi onun başlığını değiştirelim mesela. Keyboard Lord yaptık. Body'ye de ne yazalım? This website is mine. So I am owner of this website. Türkçe karakter desteği olmadığı için Türkçe karakter kullanmamak adına İngilizce yazdım. Yani burada yazıyor ki bu website benim, bu web site benim. Yani ben bu web sitenin sahibiyim. Buraya da başlığını Keyboard Lord olarak koymuşuz. Ama bunu hiç kimse böyle giremiyor. Bunu yazıp da giremiyor. Hani sadece bu bilgisayarda girenler bunu yazdığında girebiliyor. Çünkü bunu daha internette yayınlamadık. Onun için hosting falan var. Onları da size gösteririm ilerleyen videolarımızda. Şöyle silelim. Bunu da başlığı video olarak kalsın bence. Şimdi buraya bir tane A parametresi kullanacağız. A komutu kullanacağız. A href eşittir çift tırnak. A'yı kapatalım yine de biz şöyle unutursak falan diye slash A yapalım. A href mesela video nokta C yok, CSS olmaz. HTML olsun. A nokta A href video nokta html. Buraya şey diyelim. Videoya ya da click here yazalım. Mesela buraya tıklayın yazalım. Yenilediğimizde böyle bir link oluştu. Tıkladığımızda tabii ki de gözükmüyor. Çünkü öyle bir sayfa yok burada. Gördüğünüz üzere. Öyle bir sayfa da yapabilirsiniz. Şu şekilde nerede? Metin belgesi. Video nokta html. Evet dedik. Edit with Notepad. Buraya da başka bir şey yazalım. Mesela hiçbir şey koymadığınızda da hani sağlıklı bir şekilde çalışmasa ama yine de çalışır. Hani HTML falan kullanmadığınızda şu şekilde HTML kodlarını koymadığınızda böyle yazıyor. Hani yazıyor yine ama pek sağlıklı olmuyor diyeyim ben size. Buradan hemen geri çıkalım. Böyle oldu.
Şöyle. Buraya basit bir hatta CSS yazabiliriz ya da yazmayayım, kafanız karışmasın. Eğer bu videoya güzel bir görüntülenme, like gelirse bir dahaki videomuzda söz size CSS'i de göstereceğim nasıl yazılacağını. Şimdilik bu video.html silelim. Tamam. Şöyle silelim. Adını siliyor ya. Şunu sil, şunu. Heh. Sildi. Buradan da çıkalım. Hayır diyelim. Çıktık. Click here falan yazıyor. Hani linkimiz. Onun dışında mesela büyüklük falan ayarlayalım yazıda. Mesela slash şey font color white yok. White gözükmez. Blue slash font. Mesela size ayarlayalım bir de büyüklük. Burada rengini mavi verdik. Büyüklüğünü de 10 piksel yapalım. Kaydedelim. Buraya da bir şeyler yazalım. Yazdık. Sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi büyük yazıyor. Onun dışında ne göstereyim size? BR komutunu göstereyim. Şu şekilde BR yazıyorsunuz. İniyorsunuz aşağıya. Buraya yeniden bir şeyler yazıyorsunuz. Gördüğünüz üzere altına geçti. Onun dışında size bir tane bir de HR komutunu göstereceğim. İlk önce mesela yazı yazıyoruz. Hello everyone. This is my website dedik mesela. Geldik HR yaptık buraya. Aşağıya alt satıra geçmenize gerek yok burada. Mesela buraya da yazabilirsiniz. HR yazdık. Renk verebiliriz. Color. Ne verelim rengini? Mesela rengini şöyle verelim. Gri olması gerekiyor bunun. Yanlış hatırlamıyorsam. Yeniledik sayfayı. Yok. Gri değil galiba rengi ya da ben yanlış bir etiket girdim buraya. Şöyle yapalım. Bu bir tür gri. Hop. Yine yanlış yer açtık. Ha. Evet, gördüğünüz gibi gri oldu. Rengini verebilirsiniz. Eğer renklere bakmak istiyorsanız gelip tarayıcınızdan yazıyorsunuz ki HTML color codes.
Mesela şöyle giriyorsunuz buraya. Burada istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Tıklayınca alttan çıkıyor. İstediğiniz renk var burada. Böyle. Mesela benim girdiğim şey yok burada. C1, C1, C1 var. C4, C4, C4 ondan daha da koyusu hani. Böyle. FFF beyazdır tamamen. Burada hafif turkuaz renkleri falan var. Şu şekillerde. Mesela basit bir şey yapalım şuradan. Basit bir menü tasarlayalım diyelim ki mesela a href işte A yazmadık. A href bir şeyler nokta html işte yazdık. Buradan A'yı kapattık. Başka bir A'ya geçtik. İşte yeniden bir şeyler nokta html yazdık. Tabi bunlar açılmayacak çünkü bu HTML dosyaları yok. İşte yazdık bir iki tane. İşte hr slash değil, sadece hr yazdık şuraya. Hiçbir şey koy, hiçbir renk vermediğimiz için siyah olacaktır default olarak. Şunu ben bir kapatayım. F5 yaptım. Tabii ki de şunların arasına hiçbir şey yazmadığımız için böyle oldu. Buraya mesela ne yazalım? Yazalım ki işte main menu yazdık, ana menü. Buraya da yazalım ki işte contact me yazdık. Kaydettik. Ctrl S yaparak, S yani. Evet, şu anda iki farklı link oldu ama aralarında boşluk yok. Aralarında boşluk vermeyi ben CSS kullanarak daha çok farklı iki div arasında yapıyorum. Onun dışında hani çift boşluk vererek olmuyor bu iş. Şöyle göstereyim size, mesela çift boşluk verdim. Bu iş öyle olmuyor. Gördüğünüz gibi yeniliyorum. Buradan da yenileyim. Öyle hiçbir şey değişmiyor hani. Gördüğünüz üzere. Onun dışında tabii ki de bir komutu falan var onun. Ama ben şu anda hatırlamıyorum çünkü kullanmadığım bir şey. Hani zaten aralarında boşluk bırakmam gereken şeyler yok benim genellikle. Boşluk bırakmam gerekiyorsa da CSS kullanıyorum ben. Onun dışında başka bir komutumuz bu videoda yok. Şimdilik hoşça kalın. Umarım anlamışsınızdır. İşin temelini ikinci videomuzda daha da değineceğim derin konulara.